Çorum Belediyesi, Çorum'la Azerbaycan'ın Fuzuli şehrinin kardeşliğine ithafen Çorum Şehitliği'nde Karabağ şehitleri anısına meşe ağacını toprakla buluşturdu. 19 plakalı iki şehrin kardeşliğini pekiştirecek anlamlı etkinliğe Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Osman Öztürk, AK Parti İl Başkan Vekili Ali Evlüce, MHP İl Başkanı Agah Karapıçak, şehit aileleri, gaziler ve vatandaşlar katıldı.
Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. O topraklarda, o öz yurdunda Türk'ün bizi buluşturdu, gönüllerimizi buluşturdu, kalplerimizi buluşturdu ve bir kardeş şehir protokolü yapmayı ve tüm Türkiye'de hem ilan eden ilk il Çorum'du kardeşlik protokolü yapma iradesini ilan eden hem de işgal sırasında ilan eden ilk şehir Çorum'du. Karabağ'a gidip Karabağ'da bu protokolü imzalayan ilk şehir de Çorum oldu. Bu Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz anlamında bizim şehrimiz için büyük bir onur oldu, büyük bir şeref oldu. Bu kadim birlikteliğimiz ila nihaya devam edecek. Bu saydıklarımızın hepsi biliyor ki Azerbaycan'ın tırnağına dokunsalar, Azerbaycan'a en ufak bir yanlış yapsalar, Türk milleti olarak bütün milli şuurumuzla ve bütün 7'den 70'e bütün ecdadımızdan aldığımız emanetle hepimiz oradayız. Ve orada bir başka gururu daha yaşadık. 1918'deki Nuri Paşa komutasındaki o birliğin içerisinde en çok Çorumlular vardı. Galiçya'dan Çanakkale'ye, Bosna'dan Filistin'e, Yemen'e, Azerbaycan'a binlerce Çorumlu şehidi gördük. Dedik ki bu şehitliğimize bir ilave daha yapalım, bir ek daha yapalım. Bu bir ziyarete gelen gençlerimiz, yavrularımız Galiçya'da, Bosna'da, Filistin'de, Yemen'de, Bakü'de şehit olan, Çanakkale'de şehit olan dedelerinin adını da burada görsünler. Şehirleriyle bir kez daha gurur duysunlar. Ecdadıyla bir kez daha gurur duysunlar. Buraya bir abide tarzı bir şey de yapmaya karar verdik ve Çorumlu şehitlerin tamamını, ulaşabileceğimiz tüm şehitleri ismiyle, sülalesiyle oraya nakşedeceğiz. Buraya, şehrimize, bu şehitliğe gelen yavrularımız ziyarete geldikleri zaman buradaki 19 tane şehidimize dua edecekler. Tarih boyuncaki tüm şehitlerimize dua edecekler. Tüm merhum olan gazilerimize dua edecekler. Ama acaba benim dedem de var mı? Acaba benim köyümden de var mı diye bu merakla bu şehitlerimizin, ulaşabildiklerimizin tamamını da bu şehitlikte ihya edeceğiz, ifade edeceğiz ve şehrimizle de ecdadımızla da bir kez daha gurur duyacağız. Bunun çalışmasını da talimatını da verdim. İnşallah kısa süre içerisinde estetik olarak en güzel şekilde nasıl temsil edebilirsek o şehitlerimizin ismini, o şehitlerimizi de bu şehitlikte yaşatacağız.
Biz niye Azerbaycan'a gittik? Niçin bu iki bayrak elimizde? Niçin meşe ağacı dikiyoruz? Ve bu toprak Karabağ toprağı. Bu toprağı Karabağ'dan getirdik, onu da söyleyeyim. Oradaki Ermeni zalimleri, Ermeni işgalcileri nasıl oradaki tüm ormanlarımızı, meşe ormanlarımızı yok etmişse bugün bu meşeyi buraya dikeceğiz. Gözümüz gibi bakacağız. Orada yaktıkları, yıktıkları, yok ettikleri tüm meşelerin yerine bu meşeyi anıtsal olarak dikeceğiz. Birer avuç Karabağ toprağı koyacağız ve Karabağ gönlümüzde, yüreğimizde ve şehitliğimize yaşatacağız.
Cumhurbaşkanlarımızın riyasetinde Fuzuli ile kardeş şehir olma imkanını Çorumlu'ya yaşatan belediye başkanıma ve kıymetli meclisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Belediyemizin, belediye başkanımız öncülüğündeki heyetin kardeş şehre Fuzuli'ye yapmış oldukları ziyaret anlam açısından bizleri gururlandırdı, duygulandırdı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Bizlere bu imkanları bugünü buraya topladığınız için Sayın Belediye Başkanım sizlere de teşekkür ediyorum. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Gazilerimize Allah uzun ömürler versin. Her zaman şehit ailelerimizin ve gazilerimizin yanında olduğun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.
Bu mübarek günde, bizleri bu anlamlı günde yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Her zaman için devletimizin, milletimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Karabağ'ın zaferi bizim zaferimizdir. Oradaki tüm şehitlerimiz ve gazilerimiz bu bayrak için, devlet için savaşıyor. Tüm şehitlerimize, gazilerimize minnetle anıyorum. Bu programı yapan belediye başkanımıza, herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Size, Türkiye Cumhuriyeti'ni buraya toplayan herkese, Azerbaycanlı arkadaşlarımız ve buradaki herkes adına teşekkür ediyorum. Benim abim de gazi. Burada arkadaşlar, şehit olan arkadaşlarımız var. Abileri, ailelerinden şehitler var. Benim abim şahsen Fuzuli'de savaştı.
Öyle mi?
Evet.
Ha, ne kadar da güzel tevafuk etti ya.
Abimin adından, bütün şehitlerimizin, şehit ailelerimizin, gazilerimizin adından size bir daha teşekkür ederiz. Bugün bizi unutmadığınız için, buraya davet ettiğiniz için minnettarız.
Konuşmaların ardından Karabağ şehitleri anısına hatıra olarak meşe ağacı toprakla buluşturuldu.
Şimdi arkadaşlar bu bizzat Büyükelçimiz de tavsiye etti, dedi başkanım buradan biraz toprak götürün. Eyvallah. Onun da telkinleriyle aldığımız bu Karabağ toprağıdır. Ve Karabağ toprağımızı da inşallah Karabağ toprağımızla da buluşturuyoruz. Haydi.
Kardeşlik hatırası. Bu meşe ağacı Çorum Belediyesi ve Fuzuli şehirlerinin kardeşliklerine ithafen Karabağ şehitleri anısına dikilmiştir. 18 Kasım 2022. 8 Kasım'da biz oradaydık Zafer Günü'nde. Ondan 10 gün sonra olmuş oluyor. Kardeşlik hatırası, bu da Azerbaycancası. Tek millet, iki devlet, bir millet, iki devlet. Bu da hayırlı olsun. Onun anısına da dikmiş olduk bunu.
Program sonunda katılımcılar şehit mezarlarını ziyaret ederek dua etti.
Canlarını seve seve veren bütün şehitlerimize rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Ahirete irtihal etmiş bütün gazilerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.